Dostlar merhaba. Bu ülkenin en can yakıcı gerçeklerinden biri KHK hukuksuzluğudur. Ülkenin kanayan yarasıdır. KHK sosyal ölümdür. KHK izolasyondur. On binlerce kamu görevlisinin hukuken herhangi bir somut suçu bulunmadığı halde bir gecede alınlarına terörist, vatan haini damgası vuruldu. Hukuksuz ve anayasaya aykırı bir şekilde görevlerinden ihraç edildi. Toplumda vebalı hale getirildi. Özel sektörde çalışmalarının önünde açık bir yasak olmadığı halde sicillerine şüpheli yazıldı. Suçlu olduklarına hukuk değil, bir takım kişiler karar verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan 2018 yılında Yargıtay'ın bir sempozyumunda açılışta yargıçlara şöyle dememiş miydi? Bir ülkede halk bunalmış, ellerini semaya açarak adalet çığlığı atar hale gelmişse oradaki yargı sisteminde bir sorun var demektir. Adaleti kaybettiğimizde her şeyimizi kaybedeceğimizi de bilmek zorundayız. Hukukun üstünlüğüne büyük önem veriyoruz. Hatırlayın, on binlerce insan yıllardır adalet talep ediyor ancak seslerini duyuramıyorlar. Hükümet duymuyor, anlıyoruz da devlet neden sesimizi işitmiyor? Yoksa sağır mı oldu? Yüreğimin sesini Ahmet Arif'in şu sözleriyle dile getirmek istiyorum. Nerede bir can ölse oralı olur yüreğim. Olmalı zaten. Olmazsa insan olmaz yüreğim. Dostlar, mücadeleye devam edeceğiz. Bıkmadan, usanmadan hem de devam edeceğiz ve önünde sonunda hakkımız olanı da söke söke alacağız. Mücadeleden geri durmayanlar bu mücadelenin galibi olacaktır. Sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.